Hepinize merhaba, ben Mutlu. Bu güzel arkadaşlar. Gördüğünüz üzere çok güzel bir haberle karşınızdayım. Fakat bu benim hesabım değil. Baran'ın hesabı arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Ve bugün ben Baran bana hesabını verdi. Değil mi Baran?
Aynen kanka.
Arkadaşlar ben Baran'ın telefonunda elektro büyücüde fullledim ve Baran'a elektro büyücü kazandırdım. Şunun savaşları yaptım. Solda gördüğünüz deste... Bekle. Ben izle tıkladım aşkım. Abi heyecandan izleye falan tıklıyorum artık. O kadar heyecanlandım. Son savaşta böyle biz sonra altımıza yapa yapa. Tabii. O izliyor beni işte. Arkadaşlar bakar mısınız yani? Sadece şu desteğiyle savaştım full. Sadece iki mağlubiyet aldım.
Arkadaşlar kusura bakmayın, durakla video Batu'nun eli kaydı.
Aynen aynen. Yani abi de şöyle şuna tıklıyorum işte. Yukarıdaki şey saniye tıklıyorum, orada oradaydım. yirmi iki bin ve bin yüz kart veriyor. yirmi iki bin altın bin yüz kart veriyor.
Kanka şarjdan bak istersen izlersin.
Şarjım.
Al kanka hızlı aç istersen hemen videoyu bitirelim.
Al. İşte arkadaşlar ve şuradan biz ödülü de aldık Baran'dan başarılardan. Nerede? Bir tek bir meydan okumada on iki kere kazan. Şimdi açıyoruz değil mi Baran?
Aynen reis.
Açıyoruz. Açtım. Abi.
On dört kart.
on dört kart.
Yuh.
yirmi iki bin altın. kırk sekiz bombacı.
Çok güzel. Kötü.
elli üç şövalye.
İyi.
elli sekiz kraliyet devi.
Kullanıyorum. dokuz güzel.
Felaket.
Felaket çok mu?
Klon!
Yes, sonunda.
Pil gücüm azaldı.
Biz ee, yine fena değil.
Toplayıcı. Alev topu. Minyon sesi bayağı güzel oldu ya.
Oo, bu çok güzel oldu.
Haberi.
Bu da çok güzel oldu. Elit barbar. Bunu çok istemiyorum.
Evet arkadaşlar.
Ve e, elektro büyücü.
Ve evet elektro büyücü geliyor.
I am the one, the one, the say.
Açıldı. Budur. Oh my god. Klon ve elektro büyücü. Abi çok mutlu bir şey değil mi Baran bu senin için kanka?
Aynen.
Elektro büyücü daha yayınlanmadı ama biz de şu an açık gibi gözüküyor. Neyse arkadaşlar süper aşırı süper bir bölüm oldu. Baran, Baran şu an bana sen çok sevinçli değil mi kanka?
Aynen. Sandıktan kasık.
Elektro büyücü. Arkadaşlar yine yanlışlıkla durdurmuşum, kusura bakmayın.
Güzel olsa.
Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.